Mert'in bulduğu bir o sopa herhalde kamış öyle gözüküyor. Onunla balık avlayacak bizlere. Akşam yemeği olarak. Mert Bey, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ne avlıyorsun bize? Balık mı? Elindeki ne? Ne?
Olta.
Olta mı? O olta değil ya. Saz, sazlık gibi bir şey galiba. Kamış mı, sazlık mı? Neyse o öyle.
Ama ucu sivri.
Hmm, hafif bir şey değil mi?
Ha?
Hafif değil mi?
Hafif de ucu sivri.
Ucu sivri değil mi?
Bu balığı bayıltır, orada kalır balık.
O zaman atlarsın alırsın balığı. Ağzında tutarsın balığı. Ne olacak? Ne var denizin içinde?
Şey, e, neydi ya?
Kestane.
Deniz kestanesi ve işte balık. Ama balık görünmüyor. O yüzden biz deniz kestanesi alıyoruz.
Hmm.
Ve bunlar